Bey, bir organizasyon şirketiyle anlaştım. Mekanın ışıklandırmasını, süslemesini onlar yapacak. Herkese de sıkı sıkıya tembihledim. Mavi'ye hiç kimse bir şey söylemeyecek.
Süper, harikasın. Tamam o zaman. Çok teşekkürler. Yarın görüşürüz Sinem. Sağ ol.
Neden ben gelince kapattın hemen telefonu?
Yo, sen gelince kapatmadım. Zaten sonuna gelmiştik.
Harika olan neydi peki?
O ne demek?
Ya Sinem'e harikasın dedin ya.
Ha. <laughs> Evet ya, kız çok önemli bir işimi halletti de o yüzden dedim. Ben çok acıktım. Sen?
Acıktım.
Hadi.
Hangi işini halletti?
Mavi. Sanki anlatsam anlayacaksın ya. Arazi işi. Bana bak. Ne oluyor?
Tamam tamam, yok bir şey. Hadi gidelim.
Oh, mis gibi koktu ya. Hasibe, sanki biliyormuş gibi en sevdiğim yemekleri yapmışsın ha. Bana bak. Yarın da karnıyarık, pilav, cacık yap. Çok severim. Cemal babam da sever. Hep beraber yeriz değil mi babacığım?
Bak hala babacım diyor ya. Şeytan diyor sık şunun gırtlağını yatır masaya. Cemal.
Baba diyecek tabii. Ne diyecek? Bak karı koca barıştılar işte.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İlyas, hoş geldin.
Hoş bulduk Ali.
Bayağı hoş geldi abi. Cemal abim o kadar sevindi ki damadına davul zurnayla karşıladı.
İsmet, kudişim girme ateş hattına. Bak masa alev alev yanıyor.
Ha, tamam. Aynen girmeyeyim.
Sevda, iyisin değil mi? Bir problem yok.
Çok iyiyim amcacığım. Ben zaten küçük basit bir olayı çok büyüttüm.
Ben de çok hatalıydım. Ben herkesin önünde senden bir kez daha özür dilerim.
Aferin çocuklar. Vallahi aferin. Böyle incir çekirdeği doldurmayacak şeylerle evlilik bozulmaz.
Çok haklısınız efendim. Ya Sevda benim her şeyim. O benim için o kadar değerli ki. Yani yanımda olmadığı zaman böyle sanki nefes alamıyormuş gibi hissediyorum.
Ah canım. Bakar mısın Cemal? Çocuklar birbirlerini ne kadar çok seviyorlar ya.
He Safo he.
Lan İlyas, iki yüzlülük, riya, demagoji. Ne ararsan var lan sende. Sen var ya, rezillikte bir zirvesin.
Ne?
Anne sen karışmasan.
Neye karışmayacağımışım yavrum? Aa bu iblis var ya bu iblis. Sevdaya şiddet uyguladı. Vallahi gözlerimle gördüm.
Sen ne diyorsun Hasibe ya?
Vallahi billahi.
Nasıl ya? Ne?
Elleri kırılsın seni püh rezil!
Lan sen benim torunumu el mi kaldırdın? Gebertirim lan
Sen benim kızımı mı dövdün lan? Lan gebertirim lan seni.
Nasıl yaparsın lan böyle bir şey? Nasıl yaparsın?
Efendim yemin ederim bir şey yapmadım ya.
Bana bak. Doğru mu bu?
Değil Ali, vallahi bir şey yapmadım. Ya karıcığım bir şey söylesene, korusana kocanı.
Hala ne diyorsun lan?
Baba! Baba dur baba! İlyas hiçbir şey yapmadı.
Nasıl yani? Hasibe anne yalan mı söylüyor?
Evet.
He, Dimah yalan konuşuyor ha. Gel hele. Aç aç aç.
Aç lan!
Hasibe teyze.
Ha bak. Şu boynundaki barnak izlerini açıkla anana babana. Haydi kızım, haydi.
Lan! Sen benim kızımın boğazını mı sıktın? Yemin olsun var ya seni tavuk gibi gebertirim burada. Tavuk gibi gebertirim.
Baba dur! Baba bir dur! Bir dur, bir dur! Baba o hiçbir şey yapmadı. Hani geçen gün benim boynum tutulmuştu ya. Ben krem sürerken fazla bastırmışım. Hasibe teyze yanlış anlıyor her şeyi.
Vallahi billahi yeminle bak gördüm. Evlatlarımın üstüne yemin ederim. Aa bu kız var ya, kocasından korktuğundan bir şey diyemiyor Cemal.
Bak kızım, karı koca kavga eder, barışır dedik ama şiddet başka bir şey. Seni parmağının ucuyla bile iteleyemez. Bak böyle bir şey yaptıysa söyle bize.
Sevda söyle annem.
Söyle kız, söyle yaptı mı?
Yok dedeciğim. Vallahi öyle bir şey yok.
Ya efendim, ya olur mu öyle şey? Ben öyle bir insan mıyım ya? Ben gerçekten çok utanıyorum, çok gücendim ya. Ben şiddete karşıyım. Hasibe kendisi bana gıcık olduğu için sürekli iftira atıyor ya. Kendisi niyeyse sürekli benim bu konaktaki varlığımdan rahatsız oluyor. Artık kişisel bir çıkar çatışması olduğunu düşünmekteyim. Yeter artık.
Konuşma çakal! Gözümle gördüm diyorum. Kızın boğazına yapıştı yeminle.
Ya yeter! İftira atma kocama, yapmadı diyorum.
Ya anne belki yanlış gördün. Niye bu kadar ısrar ediyorsun? Kız yapmadı diyor işte.
Şimdi ben yalancı oldum ha kızım. Tamam, tamam. O zaman yesin, yesin dayağı otursun aşağı. Kendi bilir. Çekil lan!
Gerçekten Hasibe teyze yanlış anlamış. Yok öyle bir şey.
Ağzımızın tadını bozdu gene. Ah Hasibe ah!
Yok yok, ben hala çok işkilliyim. Çünkü bu çıyandan her şey beklenir.
Cemal sus artık. Kız yapmadı diyor. Hadi geçin hadi.
Babacığım müsaadeni bir Emirhan'a bakayım da ses soluğu çıkmıyor.
Vuracağım oğlum.